Hepinize <laughs> arkadaşlar Aslı Yaren ve Senem teyzenizle birlikte <laughs> merhaba deyin Aslı Yaren'in sivilcesine.
Merhaba arkadaşlar. Ve Hülamettin.
Gece gece gratis ve alışveriş vlog çekmeye karar verdik. Saatlerimiz şu an gece dokuz falan, gratis'in kapanmasına bir saat kaldı. Ya sen bu ara bu aralar böyle çok takıksın ya sivilcelere. Arkadaşlar sizde de oluyor mu bu takıntılık?
Arkadaşlar bakın hepsi bitti. Çok seviniyorum.
Ama şu ama şunu ellersen tamam da onlar bunun adı, ikisine de isim koyalım bak.
Geçmiyor bak. Şu da şu.
Daha önce ne?
Hülamettin. Hülamettin.
Hülamettin. Tamam, arkadaşlarımız da oraya yazsınlar. Aslı Yaren'in şuradaki sivilcesine ne isim koyalım? Tamam, şimdi herkes hazırsa asıl konumuza geliyoruz. Gratis vlog çekiyoruz.
Vlog. Vlog. Vlog.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Senem teyzeniz bekleyemedi. Hızlı hızlı girdi içeriye. Neredesin Senem? Neredesin?
Ben gene daldım böyle.
Arkadaşlar Senem'in en mutlu olduğu yer burası.
Her şeyi almak istiyorum tekrardan.
Gratis. Neler aldın? Şu an bir tane şey aldın mı?
Bir şey almadım.
Allah, hepsini alıyordu. Koy bakalım. Bakalım neler varmış.
Anne.
Efendim aşkım.
Şu.
Aslı Yaren de gratis'e gelince bir şeyler almak istiyor ama alamıyor. <laughs> Ne aldın?
Bakayım başka neler var.
Neyimiz eksik arkadaşlar? Neyimiz eksik?
Her şeyimiz eksik.
Nedense buraya geldiğimiz zaman her şeyimizin eksik olduğunu falan düşünüyoruz, değil mi?
Yani ihtiyaç olmadığımız şeyler de eksik mesela.
Hepsi eksik. <laughs> Ne alalım bakalım? Çok güzelsin Aslı Yarencim.
üç dört gündür aynada sadece kendime bakıyorum.
<laughs> Bir gün boyunca takma kirpiklerle hayat geçirdik çekmek istiyor Aslı Yaren.
Puh.
Bu mu? Bu ne ya? Aslı Yaren, bunlarla nasıl yaşayacağız?
Bu tam çok iyi bu. Bu, bu mükemmel.
<laughs> Bakayım ne kadarmış? Nereden aldın onu?
yüz iki lira.
yüz iki lira mı?
yüz iki T L elli beş kuruş.
Tamam, onlardan bir tane alalım hadi biz de. Ay şunlara bakın arkadaşlar. Yeni yılbaşı tırnakları gelmiş.
Bak. Bak. Bak.
Bunlardan da bir tane alalım mı? Aa, o da çok güzelmiş. Hangisi daha güzel?
Fark etmez, sen hangisini istiyorsan.
Ay çok güzelmiş. yirmi dört tane varmış. Yani iki set oluyor arkadaşlar bunlar.
yirmi dört tane.
Evet, içerisinde yirmi dört, yirmi dört adet yazıyor. İki set değil mi? Bence iki set.
Bence de.
Bakın şunu mu alalım? Şunu mu alalım? Bakın şöyle. Yoksa bunu mu alalım? Hangisini alalım? Yılbaşı tırnağını çekmemiz lazım size. Hangisini alalım aşkım sence? Bu da çok güzel. Ama bunlar çok güzel.
Buna
Şu çok güzelmiş. Bakayım. Ver bakayım. Evet, bu çok güzelmiş. Bunu alıyoruz, tamam mı? Bu çok güzel arkadaşlar. Buna bayıldım ben. Bir dakika, burada Senem ablanızı paketi doldurup çektiğini gör. Bu ne? Bunlar ne ara aldın?
bu ara aldım.
Oha, çok almışsın.
Şu an.
Bunlar ne?
Şu an bu ara aldım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Biz de şunlardan aldık iki tane.
O ne?
Şöyle. Tırnak aldık.
Tırnak mı?
Yani indirime girmiş bu tırnaklar ve şu şey kirpikler güzel mi?
yirmi dört saat önceki.
Evet, bunlardan aldık biz de. Koy bakayım şuraya. Bakayım bu neymiş?
Bu gece serumu. Arkadaşlar yaşlanınca böyle oluyor. Hep serumlarla hayatımızı geçiriyoruz değil mi Senem?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Senem'i ikna etmek o kadar kolay ki. Bakın şimdi şöyle bir hikaye anlatacağım size. Şunları almamıştık ama kız dedi ki ben bunları kullanıyorum aşırı iyi. Senem de böyle yapıyor. İki tane alalım ya, iki tane alalım. <laughs> Seni ikna etmek çok kolay Senemciğim.
Bak yüz seksen altı T L'den seksen beş liraya düşmüş.
Evet, bunlar bu güzeldir.
White Plus kahve çay için dişlerimizi.
Aha, güzel güzel onlardan alabiliriz.
Dişlerimizi.
Evet. Burada böyle el... Aa, şunlardan biz almıştık ama hiç kullanmadık değil mi ya? Arkadaşlar bunlardan aldık ama kullanmadık. Yani güzel değil değil aslında da bize hitap etmiyor diyelim.
Hı.
Aslı Yaren'cim. Aslı Yaren'cim tırnakları aldı ya, çok mutlu oldu. <laughs> Heh, ne istiyorsun aşkım?
Arkadaşlar ben böyle bir şey istemiyorum.
Okulda böyle hani okula götürmek için küçük parfümlerden alalım mı sana? Hani böyle şurada var ya.
Var, var bende.
Ha, var mı onlardan? Tamam. Bir dakika şimdi Aslı Yaren şöyle küçük.
Bu yetmiş dokuz T L mi?
Bakayım.
Şu
Aa, pahalıymış o ya Aslı Yaren'cim.
Ben bunu alayım. Şunlara bakın.
Bakayım ona yirmi lira. Ha, bundan alabilirsin. Bakayım. Ya çok güzelmiş bunlar gerçekten, bebek kolonyası.
Güzel.
otuz dört kırk kaç paraymış? kırk lira.
otuz dört.
Ha, otuz dört lira.
Üç tane aldım.
Bebek yağı da var ha. Yanlışlıkla bebek yağı almasın.
Ne?
Bebek.
Kolonya. Bu ne?
Ne kadarmış?
Babam için. Kolonya. Ha, ben de kolonya arıyordum zaten.
Ha, onlar çok güzel oluyor.
elli dört lira.
Senem bak onlar bir şey söyleyeyim mi? Şu, o kolonyalar aşırı iyi.
Evet evet. Almıştım ya daha önce.
Hadi gelin.
Aa, arkadaşlar biz şimdi bunu bulduk.
Bir şey bulduk evet. Normalde şimdi biz şunu almıştık arkadaşlar yirmi liraya ama sonra Aslı şunu gördü. Hem böyle diş fırçalı. otuz beş liraymış bu da. Çok uygunmuş bence.
Evet.
Bence bunu alabiliriz. Ya burada şunlar çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar burada yardım etmeye gelmiş.
Bakayım. Bakayım böyle bir şey var. Bu ne ki? Peki bu ne?
Ay.
Tester'mış bu ama neymiş?
Eyeliner. Eyeliner.
Ay değişik bir şey arkadaşlar. Bir de böyle bir şey gördüm. Şu da çok güzel ya.
Evet, eyeliner bu.
Bu neymiş ya? Bunu bu şey mi? Allık falan mı bu? Ha, bu çok güzel duruyor. Senem bak bu da çok güzel duruyor. Senem. Ha, bu da çok güzel duruyor. İçeride Senem'i kaybettik arkadaşlar. Şu an hala arıyoruz. Nerede bu teyze?
Bilmiyorum.
Nerede acaba? Neredesin? Neredesin Senoş? Allah Allah. Bulamıyorum onu. Yeter bence de.
Beş günlük olacağım herhalde.
Bence de yeter. Ne aldın başka?
Bir şey almadım.
Deodorant falan mı aldın? Arkadaşlar bize geçen gün Aslı Yaren'in kazandığı bir yarışmadan böyle Urban'dan şeyler gelmişti. Bayağı beğenmiştik evet.
Çok güzelmiş.
O yüzden bundan da alıyoruz. Şu an zaten onlar indirimdeymiş. seksen dört liraya falan düşüyor. Bayağı iyi. Eğer denemeyenler varsa denesin.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Efendim aşkım.
Peeling şeysi alalım mı?
Ne?
Peeling.
Şey.
Ne, neymiş peeling şeysi?
Bilmiyorum.
Nereni peeling? Yani neyi peeling yapacaksın? Yüzünü peeling mi?
Bilmiyorum. Yüzde
<laughs> Ay arkadaşlar bilmeden istiyorsun.
Şundan bir kese gibi bir şey.
Ha şunlardan mı? Yüz kesesi gibi mi?
Öyle bu, hayır, onun krem versiyonu.
Krem varsa ama yüzüne süremezsin ki aşkım öyle.
Yüzüm için değil ki.
Vücudun içinse o da kese olur onlar.
Normal peeling.
Tam daha ne peelingi? Yüz, yüz peelingi mi işte onu soruyorum. Ne peeling? Vücut peelingi mi?
Evet, öyle bir şey yok mu?
Allah Allah. Ben görmedim. Ben bilmiyorum. Hadi gel bakalım.
Ben biliyorum.
Evet, Senem battın mı?
Bu arada Apple Watch aldım biliyor musunuz?
Ya arkadaşlar bunu biz çekmeyi unuttuk size. Senem şimdi MediaMarkt'a gittik. Senem'le Apple Watch aldık. Bu arada videoda, videoda olan hiçbir şey reklam değil arkadaşlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
beş bin lira temiz bekliyorum.
Arkadaşlar Senem ablanız bildiğiniz gratis'e vurgun yaptı şu an.
Çok güzel kokuyor.
Şunlar çok güzelmiş. Evet şunlar çok hoşuma gitti. <laughs> Ne kadar dev gratis alışverişi gibi bir şey oldu.
Bu aralar benim param
Bakayım çok merak ettim ne kadarmış.
üç bin yedi yüz altmış üç T L oldu.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun hayatım.
Kartla geçelim.
dört bin lira. <laughs>
Yani. beş bin lira bekliyordum.
De. <laughs> bin üç yüz lira kârdasın.
Yani. bin üç yüz liraya biraz alışveriş yapabilirim bence.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Aslı Yaren'in en çok sevdiği şeylerden biri çikolata. Şöyle çikolata şelalesi var. O şelaleden alıyoruz. Senemciğim ne yapıyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Ben şu an acıktım.
İyi misin? Aslan parçası. Ha?
İyiyim.
Aslan parçası. dört bin lira gratis ha? Çok iyi. <laughs> Senem battı arkadaşlar. <laughs> Aslı Yaren'in gülüşü peki. Uykun mu geldi aşkım?
Evet.
Yoruldun değil mi? Çünkü gece gece gelince alışverişe yoruluyor insan. Neyse şimdi o çikolata senin.
Neyse tek derdimiz bu.
Evet, tek derdimiz bu olsun. Doğru söylüyorsun. <laughs> Şimdi şeye geldik arkadaşlar. Bu tam bir alışveriş vlog oldu. Şimdi e, bir mağazaya geldik. Ne döktün önüne? Aslı dondurma yedi şimdi. Kışın dondurma yenir mi Yaren'cim?
<laughs> Yenir.
Yenmez.
Yenir.
Yenir mi yenmez mi arkadaşlar?
Yenir.
<laughs> Şimdi alışveriş yapacağız. Senem teyzenizin, Senem ablanızın eşofmana ihtiyacı varmış. Eşofman alacak. Evet o güzel. Bakayım kumaşına, değişik kumaşı sanki.
Güzel kumaşı.
Güzel güzel. Tamam.
Çok mutluyum.
Neden?
Öyle.
Hadi gel bakalım. Evet Senem gene. Aa Senem bak şunlar da çok güzelmiş. Ne kadar güzel. Şunların kumaşları çok güzelmiş arkadaşlar.
Evet.
Bakın laciverti falan da var. Çok güzel.
Bu gri bir tane üstü var onun, onunla giyiyorlar.
Ama alırsak giyer
Ama üstü
Evet.
miyiz?
yapılır alıyorum.
Yani güzel, çok güzel duruyor. Lacivertini giyeriz.
Ama yapışık bu haberin olsun.
Ama bu evet.
Yapışık. Ben bunu biliyorum.
Allah Allah.
Hı hı. Hep görüyorum Instagram'da.
Aa. Biz biraz bol giymeyi seviyoruz arkadaşlar böyle. Çok böyle dar giymeyi, evet dar giymeyi çok sevmiyoruz.
Ha böyle bol.
Bakalım daha neler varmış. Bundan vardı sende buna benzer bir tane. Ne o? Pantolon hiç giymiyoruz ama.
Ama mesela pazartesi günü arkadaşım gelecek ve eşofmanla gitmek istemiyorum ve kışlık pantolonumuz yok.
İyi tamam. Olursa al bakalım. Bulursan kendi bedenimizde.
Bu bakayım large.
Kaç bu? Bunlar kaçtan başlıyor?
Small'dan başlıyor.
Şu neymiş?
Şuradan bak.
Small ne ya?
X, X large bu.
Ha bak şu, şu biraz olabilir sanki.
X large.
<laughs> Arkadaşlar. Yok canım.
Gerçekten bana alabilir mi arkadaşlar?
Seni biraz büyük olur ama bir dene bence. Yani ben, sen bir de bol giyiyorsun ya, çok dar giymediğin için.
Şuna bakar mısınız?
Large'ını dene öyleyse.
Bence hem large hem X L'yi alsanıza.
Tamam, bir dakika.
Large'ını da bulalım. Bu
Bakayım.
Ne?
Small.
Ondan var bende aynısından evde.
Bu neymiş? X L. Bu neymiş?
Anne ben arabaya geçeyim mi?
Small. Hayır aşkım. Araba tek başına duramazsın. Medium. Sanırım large'ını bulamıyorum. Small. Bulamadım. Arkadaşlar bakın Aslı Yaren için çok güzel bir yelek buldum.
Şimdi deneyeceğim.
Hırka kapşonlu. Çok güzel. Tut bakayım, dene bakalım hadi.
Üstünde da favori benim yeleğim var.
Aynısında. <laughs> Evet, aynısının gibi var ama bunun hem rengi çok güzel hem de böyle çok cici, çok hoşuma gitti yani benim şu an.
Bunu çok
Gel dene bakalım hadi. Bunun siyahı da var aslında ama bu rengi sanki daha tatlı gibi duruyor.
deneyeyim.
Giy bakayım nasıl olacak.
Evet bence de.
Çok güzel bir tane şey bulduk bak senem. Ay çok güzel.
Fazla mı kısa?
İstersen onun şeysini de alabiliriz. Large'ını da alabiliriz. Şu an üstündeki ne bilmiyorum ama bence yo, bence çok iyi Yaren.
Çok tatlı.
Çok güzel değil mi? üç yüz liraymış hem de.
Çok güzel.
Çok güzel. Bakayım. Bakayım aşkım.
Aa, sileceğim bunu.
Çok güzel. Çok tatlı oldu. Alayım mı bunu sana? Hadi gel. Evet şimdi arkadaşlar Aslı Yaren şöyle bir şey beğendi. Bu çok hoşuma gitti ama şurada da bir şey var Aslı Yaren.
Nerede?
Şu kolej ceketi nasıl? O da çok güzelmiş gerçekten. Şurada var bak. Şurada da bir şeyler var. Bunlar nasıl? Şu.
Hayır.
Şu.
Hayır.
O nasıl?
Ama hırka aldık ya, bu hırka değil.
Hırka mı o?
Hırka mı? Evet bu hırka.
Siv- Aa, o da çok güzelmiş ama biz hırka aldık arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bunlardan alabilir miyiz?
Ama o crop.
Aa, crop.
Crop giymiyorsun ki sen. Uzunlarını bulabilirsin.
Hayır normal normal şey.
Araçta güzel var.
Onlar yok, onlar crop aşkım.
Ha, bu da.
Şimdi Aslı Yaren şöyle atkı istiyordum. Atkılardan yumuşacıkmış bu. Çok güzelmiş bu atkılar.
Arkadaşlar bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Ne yapıyorlar?
Kurdele yapıyorlar. Kurdele atkı.
Aa, yapabilecek misin sen?
Evet. Evet ben yaparım.
Bu rengini mi alacaksın?
Evet.
Tamam aşkım. <laughs>
Arkadaşlar bir poşet dolusu da az alışveriş yaptık.
Aynen arkadaşlar, neler aldık neler, hepsini aldık ama şöyle bir şey var. Aslı Yaren'e burada e, bir de bir şey aldık. Bu kolye gibi bir şey vardı. Nerede? Nereye gitmiş?
Aa, artık yok. <laughs>
İçerisine koymuşlardır. Bir de böyle isimli kolye gibi bir şey aldık. Çok güzeldi ama içeridedir inşallah.
İnşallah.
Bakayım. Neyse size göstereceğiz onu.
No değil.
Umarım arkadaşlar videoyu çok beğenmişsinizdir.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Evet, bunu da diyordum. Biz alışverişe devam ediyoruz galiba.